Biz sizinle birlikte Minecraft modlu hayatta kalmamızın dördüncü bölümümüzü, bölümünü çekiyoruz.
Hayır. Ve
altı tane mod yükledim. Bakın arkaya bakarsanız hep Antalya burası. Antalya.
Antalya'dayız arkadaşlar. Köy aynen şey çöle kar yağdı da arkadaşlar, sıkıntı olmaz umarım.
Bakın kar yağdı şuraya. Şuraya kar yağdı, arkada görüyorsunuz. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın şunlar çok güzel şeyler satıyor.
Gel kanka bak şuradan alabiliyorsun. Gel bak şuraya delik açtım.
Şuraları da açayım. Şuraları da açayım da zombiler yemesin diye yaptım. Bak zeka var, zeka. Ne oluyor lan?
Ben yanlışlıkla sana geçirdim mi?
Bir de zombi eline zombi eti almış ya. Arkadaşının etini almış.
Ben yatakları topluyorum.
Efendim?
Kendimi şu an speedrun'da gibi hissetmem normal mi?
Baksana. Bayağı iyi şeyler satıyor.
Hmm. Yosun çok iyi. Aa bak burada şey saman var. Bunu niye toplamamışsın?
Ne? Gerekmiyordu yani. Benim yemek sıkıntılığım yok. Baksana. Da bir tane daha elma yapabilirim. Bak iki tane demiştim ya. Ayrıca bak bir tane mod da benim yaptığım mod. Bakın sopa. Sopa mor yaptım.
Sopaya e, oyuna yeni gelen cevher vardı ya bir nokta on yedide. Amatist onu onun modunu yaparken yanlışlıkla bunu çıkarttı. Şu an o mod üstünde hala ben bir araştırma yapıyorum.
Bakın. Bakın şey kum çimeni.
Resul şimdi millete
Artık kumla bakın. Arkadaşlar artık kum bulmak çok zor.
e, etrafa kar yağdı.
Ya çimen bulmak artık çok zor. Artık çimen bulmak çok zor. Bakarsanız çimen yok.
He arkadaşlar bu arada ben de hayatta kalma sunucusu açtım. Gelmek isterseniz açıklamada bulabilirsiniz.
Ben açıklamaya koymuyorum.
Neden ki?
Açıklama koymayı bilmiyorum çünkü.
Ben biliyorum.
Tamam sen koyarsın ama. Tamam, devam ederiz. Ediyoruz arkadaşlar. Sana bir tane yatak.
Resul gel, bence biz bu köyden ayrılalım. Sence?
Yok bu köyde ben koruyorum. Yakınlarda portal var. Kırıcı yıkık portal.
Tamam oraya bir göz atalım ama bana orada kanka
Ben orayı lootladım. Ben orayı lootladım.
ne çıktı? Güzel bir şey çıktı.
Ee, neydi? Bir tane obsidiyen, çakmak. Arka diğer bölümü izlerseniz görürsünüz arkadaşlar. Bu çıktı. Ve em, altın külçesi çıktı on tane. Bir tane altın külçesi çıktı. Onun üstündeki şeyleri ı, kırdım. Sonra bir tane demir.
Kendime biraz ekmek yaptım ya.
Efe, gel seni özel bir ev ayarlayalım.
Hı.
Ay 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 ayarlayalım sana.
Ayarlayalım.
Bu ev sana bence ideal.
Tamam. Ben hemen bir kurulayım.
Alın beyefendi. Alın korumanız için tahta kılıç.
Ben ben sen de o modelle ben tahta kazmaya gidiyorum.
Tamam o zaman. Bende on tane tahta var zaten. Anlam ne oluyor lan?
Daha fazla toplayacağım.
altmış dört tane var hatta. Ver altmış dört tane vereyim tahta. Balta da vereyim gel.
Bekle ben biraz tarlalarla uğraşacağım.
Bekle Efraim, ben bir tane enchantable elma yapayım. Ya da olsa enchantable olmayan elma yapayım. Bak yapıyor. Evet yaptım. Nem nem. Evet iki tane enchantable elmam var. Bir tane sandık yapayım. Çok güzel otuz bir tane tahtam var. Cuk oturdum ama baksana. Cuk.
Hı. Kanka ben bu eve mi yer yok ya, bu ev çok şey dar.
Efraim sana sandık yaptım. Sandık.
Kanka bana odun versene azıcık. Hı?
Ne ne ne? Sandık.
Anne hey, bir sezon modu vardı ya arkadaşlar bu.
Hediye kutusu.
Hani etrafa kar yağdı ya, bana bak. Bana bak.
Hı hı.
Bana bak orada o tablette. Arkadaşlar bu mod paketlerini istiyorsanız vermiyoruz.
Şey gidin Minecraft P ustasına bakın.
Onun niye ismin? Her neyse kanka bana azıcık tahta versene.
Efraim sana arkadaşım olduğun için, sırf arkadaşım olduğun için sana bir tane enchantable elma. Biraz ametist çubuğu. Sonra bir tane yarım kam bir tane kamış. Kamış dediğim de tasma ve yemek.
O değil de bana tahta ver, versen.
Daha o zaman al altmış tane tahta.
Brrrr. Oğlum senin ne var mı? Bol bol.
E, bol bol var bende. E, ağaç kırma. Efraim git bak. Git şuradan. Neredeydi lan orası? Bak git buradan. Git. Tek ağacın altını kırdığın zaman hepsi geldiği için.
He doğru, o mod vardı ya, ben ağaç kazmaya gidip kendime dükkan açacağım.
Bana her şey bedava.
Tamam.
Bu evde benim o zaman. İşime yaramayacak.
Birazcık da amatist çubuğu daha yapalım. Keşke ismini değiştirebilseydik ya.
Şunu şöyle yapayım. Güzel gözüküyor. Metal taşı yapayım.
He çöp kutusu da yapacağım. Resul şimdi vatana millete hayırlı olsun diye bir tane şey yapacağım.
Yine otuz bir tane tahtam oldu.
Resul bak çöp kutusu yap.
Evren.
Hı.
Bak otuz bir. Bak çeviriyorum bunları ya. Efraim bir baksana. Çevirdim. Bak aldım. Hepsini birleştirdim. Koydum buraya. Bir tane daha aldım. Bir tane daha aldım. Yine otuz. <laughs>
Resul'den otuz bir tane odun bırakma taktiği.
Ve buraya otuz bir tane odunu bırakıyorum. Her şeyimi bırakacağım. Zümrütüm de var.
Resul yatsana kanka.
Arkadaşlar Bölümü izlemeyenler direkt burayı izlemesin. İlk önce birinci bölümden başlasınlar. Bir buçuk, bir buçuk, iki buçukuncu bölümü izleyen çok kişi var.
Sonra gelin.
O bölümü de izleyin dilerim. Di, di, derim.
İzlemenizi dilerim.
İzlemenizi dilerim. Çünkü orada birinci bölümün devamı, ikinci bölüm, iki buçukuncu bölümün devamı olacak.
Ee, arkadaşlar hey bu arada Twitch'ten yayınlar açıyoruz. Twitch'in ismini de açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Her şeyin spotunu yaptım lan.
Benim Twitch hesabım yok.
Her şey.
Benim Twitch'im yok arkadaşlar. Efraim'in Twitch kanalı şeyine gidebilirsiniz.
İsmimi mi söyledim?
Ne?
Ha doğru ya, zaten karakterin gözü ne?
Efraim Şahin. Oh.
Oğlum baksana, çorabı daha çok çeksem var ya yırtılacak yani.
<laughs>
Discord sunucusunda şeyini vereyim mi? Yok o kadar da.
Zorda oynuyoruz arkadaşlar. Hatta göstereyim oyun zorluğunu. Oyun zorluğu, zorluk bakarsanız zor. Minecraft bilmeyenler için de Minecraft bir hayatta kalma oyunudur.
Kanka peki e, kreatif modu ne?
Kreatif modu da vardır arkadaşlar.
Herkesin kreatif modu ne? Ben vermiyorum.
Kreatif, kreatif demektir ki yaratıcı.
Kanka bak. Kanka bak çöp kutusu yaptım.
<laughs> Onun nasıl çöp kutusu lan o?
Çöp kutusu. Lan kar yağdı.
Çölde ilk defa kar yağıyor.
Arkadaşlar Antalya. Arkadaşlar Antalya'dayız yani, hiç şaşırmayın.
Aa yok oluyor, çok güzel. Yaşasın çöp kutusu. Çok güzel bir güncelleme. Şey, kaktüs eşya atıcı yok oluyor.
İşte bu yüzden.
Size bir bilgi. Sakın kaktüsün yanında ölmeyiniz.
Neden? Çünkü eşyalarınız gider, siz de bok bok olur gider.
Kaktüs için bak. Şu kadar kaktüs ya. Bunu kırıyorum, alıyorum. Normalde eşek kadar bir kaktüs oluyor.
Hı. Acaba arkanda kim var?
Bak elimde şey var. Elim neydi ya? Apışanana geçiririm ya bu.
Peki ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Ben farklı bir
Bu bölümde Nether'a gitmeyi düşünüyorum.
yapabilirsek o da.
Bak yıkık portal var.
Nerede?
La gel gel peşimden.
Ben mineshaft bulursam falan ben net elmas bulurum.
Gel gel. Gel tarafta. Ben bu bölümü ben senden daha çok bildiğim için ben daha iyi biliyorum.
Sen daha çok oynadın ya.
Hı hı. Dört bölümdür oynuyorum.
Bu arada su altına çok girmememiz lazım.
Evet çok altında şey. Hiç girmedim zaten.
Canavar modu indirdik oraya, orası için. O bekle, lava pit mi var? Aa.
Ne?
Kanka lava pit varsa söyle, ben hemen.
Sulu pit var. <laughs>
Sıvı pit mi dedim lan ben?
Lava pit dedim ben de sulu pit var dedim.
Sıvı pit san.
<laughs>
Lan şimdi bekle.
Burada bak.
Bakayım. Oğlum kardan bekle, burada niye sandık crafting var?
Ben koydum. Ben başladım.
Tam biz birazcık daha mı ağaç yok Ben bakayım.
Aa burada bak.
Ha gördüm.
Ay sandıkta şey dönmüş.
Resul yok mu lan shader pack'li indirmemiz?
Bak burada.
Resul yok mu shader?
Bak son bir tane kaç tane gerekiyor lan?
Son ananın ananın ama. Son bir, iki, üç tane gerekiyor.
bir, iki, üç. üç tane lazım.
Öyle gitti düz git.
Sende bir tane var zaten. Ben bütün ağaçları yok ediyorum ha.
Ayakkabı.
Neden ağaç modu acaba şu an çalışmıyor?
Ben gidiyorum polisin
Açmamış olabilirim.
Ne?
mekanına.
Açmamış olabilirim. <laughs> Ama açmayacağım.
Neden?
Bilmiyorum.
Baltayla mı vurmam lazım anlamadım ki. Bir kırsam.
Polislerin mekanı.
Yok yine gelmiyor. Arkadaşlar video durduruyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Küçük bir sıkıntıdan sonra.
Oğlum sen kapıdan yok gitmiyor ki.
Bakın oluyor.
Tamam ben bütün ağacı yok. Kanka
Aha çubuk aldım. Evet, ametist çubuğumuz.
Ben yok kapıdan gireceğim işte, çok kolay.
<laughs> İsminin sopa olduğuna bakmayın, ametisten yapılıyor.
Ayakkabıyı giy. Buraya bak. Giy. Böyle, böyle, böyle.
Bakın ametist çubuğu.
Böyle.
Ametist çocuğu diyesim geliyor ya.
Böyle sen böyle.
Suyun altında hiçbir şey yok.
Lütfen.
neden?
Hadi gidelim.
Çünkü burası göl.
Ya öne bak. Ön.
Şuna bak ya.
Gel.
Dikine.
He bir tane bir tane daha mod paketimiz vardı ya Reşit.
Oğlum sen benden neye kaçıyorsun?
Sen bilirsin.
Evet arkadaşlar, bir tane daha mod paketimiz vardı. O mod paketini şimdi göstereyim arkadaşlar.
Oğlum sana ateş atacağım gel.
Tekneyle ne alaka?
Evet, tekneyle alakalı koyalım anam.
Evet.
Bunu. Hı. Evet koyalım. Şimdi yapalım tekne yapacağımız şeyi.
Oğlum ben senin peşindeyim. Bak ne öldürmeye geliyorum.
Ametist çubuğuyla yapılıyor bu tekne.
Gel Umut gel. Sana gel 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 gel.
Evet, ilk önce kürek yapıyoruz.
Oğlum neredesin sen?
Sonra e, nasıl yapılıyordu?
Kapıdan gir.
Buraya bunu koyuyoruz.
Ben
O büyük
Or
yaptım.
kapıdan.
Orada da çubuğu koyuyoruz ve teknemiz.
Geliyorum sarayın kralı.
Ve bunun içine bakarsanız sandık var. Buna böyle.
Ne oluyor lan burada?
Anam yanlış yere tıkladım.
Ne oluyor lan?
Shift'e bas.
Eğilip açtığımızda bakın. Buraya bunu koyuyorum. Bakın üzerimde yok. Tekneye biniyorum. Gidiyorum.
Ne oluyor lan burada?
Tekneden iniyorum. Bakın ev, envanterimde bir şey yok. Shift'e basıyorum. Aç, anam açıyorum.
Dam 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 dam.
Ve bakarsanız burada. Nasıl mod arkadaşlar? Güzel mi?
Geliyorum gel.
Burada taşınacağımız zaman işimize yarayacak.
Gel geliyorum.
İşime yarayacak daha doğrusu.
Yakalayacağım ben ya. Ben de yakalayacağım.
Sizin işinize yaramaz belki ama benim işime yarar.
Polisin mekanına gidiyorum. Ben de orası polise değil ki.
Kanka eğer ağacın ağacın yanındaki topraklara vur.
Oğlum benim yanıma gel.
Neden?
Sen vur, ne olduğunu görürsün.
Araba çarptı.
He, ağaç kırılıyor biliyorum.
Öldün mü oyuncumu?
Ya da yanında çimen falan varsa onları kır.
Hayır yapma.
Evren dikkat et, orada avır arı kovanı var.
yedi yüz seksen dokuz.
Bak. Arı kovanı.
yedi yüz seksen sekiz.
O acaba onun ağacın
yedi yüz seksen dokuz, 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 seksen.
Ağacın yanını kırdım hemen.
Yakalayın.
Ağacın yanını kırınca da geliyor ya. Çok güzel oluyor. iki milimetre iki milisaniyede ananı eve gitmemiz gerekiyor Efraim çabuk.
Ben dinlemiyorum. Ama ben dinlemiyorum. Ben dinlemiyorum. Dinlemiyorum bak. Ama ben
Biz nereden gelmiştik acaba?
Seni takip ettim.
Arkadaşlar gene kadar video kesiyorum.
Ama ben nerede kaldım baksana.
Bekleyin. Hadi kapan lan.
Güzel mana.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu anda açlıktan geberiyor oluyoruz. Açlıktan geberiyor oraya. Yemek ye, yemek yemem gerekiyor.
Oğlum az ekmeği ye Allah aşkına.
Açlıktan geberiyor oraya şu anda.
Oğlum ekmek.
Evren açlıktan geberiyor ya ben. Ben açlıktan geberiyor.
Geberiyormuş ya.
Açlıktan öldüm.
Niye geberiyor ya? Geberiyormuş ya.
Açlıktan öldüm ama.
Kanka ben dükkan açıyorum.
Bunu doğmamak için yaptım arkadaşlar.
Baksana abin yaptı.
Burası benim evim mi? Hayır. Evim mi burası lan benim? Hayır. Burası da benim evim değil. Neresi lan benim evim? Burası yok, burası da değil.
Öğrettim ya.
Abi bye.
Üçüncü bölümü sonlandırayım mı?
Oğlum hiçbir şey yapmadık.
Senin evin.
Bu sizin araban değil. O başkasının gibi.
Olmazsa biz bir denizlere mi açılsak?
Ha, ben eşyalarımı bir alayım. Gidelim buralardan.
Tamam ben eşyaları ben de alıyorum.
Eşyalarımı arayayım.
Benim teknem nerede?
Arkadaşlar bir video durduruyorum. Bekleyin. Arkadaşlar bay bay.